Bu hafta geliyor. Okulu bitti.
Yusuf abi. İstersen sen orada dur bekle ben aşağıdan
Çarşamba günü kepçelenecek. Sonra gelecek.
Kemal dolduruyor ya. Biz dağıtıverelim.
Sen nasılsın? İyisin? Şükür. Gel.
Biz dağıtı dağıtı verelim bak.
He.
Tamam beyler. Kadir sen toplayın parayı.
Evet evet.
Hadi gel.
Bir tarafı Acele etme ben sana
Beyler balık satılıyor. Tamam mı Göksel?
Erken gelen erken gider. Bekletmeyelim sizi.
Beyler iki tane çupra 600 gram. Buraya, buraya 300 lira.
Yaz.
300 geldi.
10.
20 geldi.
50.
50 geldi. 50 60 60
Merhabalar. 70.
70 geldi. Hayır gör.
Ver yanımda Kadir.
Görsel abi bende.
Ver bana balığı.
Alın sahibi. Yerdedir abi gördüm.
Al abi balığı.
Evet beyler 3 tanesi 3 tanesi 600 gram. Bu çupralarda buraya da buraya da 250.
Tamam abi bir 10 dakika sonra arayayım. Bir yerdeyim bir alayım.
Geldi 250.
Tamam abi.
At Kemal bana. Bak bir saniye. Bir saniye.
Karşıya. Karşıya.
Evet abi 250. Kimde bu?
Orada abi.
Bu kimin abi?
Önünde.
Burada Mami burada.
Geldim abi ben alıyorum.
Al 250.
Gel usta. Gel. Ver usta burada burada.
Devam et abi.
Beyler iki tane sargoz 900 gram buraya. Buraya 300 lira. 3 yerde. 50 60 400 10 geldi iki yerden.
60. 10.
20 30 430 40 50 Hayır gör.
30. 50.
450 burada.
Abi balığınızı Böyle ayrını gördüm, ayrını gördüm. Onu alçaldım anladın mı?
Hayır. Var evde.
Evet iki tane kaya levreği bir kilo beyler. Buraya buraya da 300 lira.
Mercan var.
Yaz.
3 yerde.
350.
350.
400. 400 abi 400.
400 geldi beyler. 20 geldi.
450.
50 70 500 10 20
60 500 20
5 5.
550 55 60 70
55 70
80.
80 600 geldi.
600
Hayır gör.
Göksel abi.
Gel.
Kemal yanında.
Beyler 3 tane fangiri 700 gram. 3 tane fangiri 700 gram. Buraya 250 lira.
Yaz.
Yaz. 350. 350 geldi. Hayır gör.
Evet abi 350. Ben de ben de Göksel abi.
Abi balığını buyur. Orası sende Muharrem abi.
Az çekseydin Kemal. O taraftan göremez, göremez abi. Çek Kemal.
Hadi hocam.
Beyler bu fangirlerde içinde bir tane sargoz var. Burası da bir kilo geliyor. Buraya da 200 lira.
Yaz.
Geldi.
250.
E, 250 geldi.
300.
300 50 Hayır gör.
350.
Evet ben de abi.
Burada bak burada burada.
Ben alıyorum abi. Yok parayı ben alıyorum.
Buyur abi balığını.
Bak o dört tanesi güzel Ege.
Devam et abi.
Zaten
Beyler 4 tane çupra bir kilo. Buraya.
Dur bakayım.
Buraya 550 lira.
Çok.
600 geldi bu balığa. 650 geldi. 70. Hayır gör.
Göksel.
Balık kimde?
Sen de Göksel abi.
670. O taraftan bir yere.
Bak orada şey. Yusuf abi ta direğin dibinde.
Beyler bu dört tanesi de bir kilo. Buraya da 600 lira.
Burada 600.
Bak burada.
İki yerde 600.
10
10 geldi. 22 yerde 50 60 70 80 700 geldi.
50 70 700
10 geldi.
Hayrını gör.
Hayır gör.
Göksel abi sende. Önünde şapkalı amcada.
Yusuf abi bak orada orada.
710 lira.
Balık kimde?
Şapkalı amcamız.
Devam et abi.
Beyler bu çupralarda bir kilo. Buraya da 600 lira.
700 abi.
700 geldi. Doldu.
Evet abi 700.
Ne cebelleştiriyorsun bizi ya?
Geldi.
Ver abi.
Kadir yüzlük var mı sende Kadir?
Yüzlük mü lazım?
200 lira olan var mı arkadaşlar?
Al Göksel.
Bekle bekle dur. Nereye gidiyorsun? Oğlum yanımda dursana. Bir dakika dur.
Ver İbrahim abi bana.
O zaman yanımda dur.
Ver karşıya ver.
Yanımda dur balık alacağız. Kaybolma. Seni aramayın. Ha.
Ramazan abi şu sıradakilerden bakarız.
Al Göksel.
Tamam.
Kimde?
Al.
Yok yok 200 dedi ya. İbrahim verdi.
Yaz İbrahim abi de unutma onu. Tamam devam et.
Evet beyler bu çupralarda bir kilo. Buraya da 600 lira.
Ay kolu da kaptırmayalım.
700.
650 geldi 700 geldi. 10 geldi.
750.
50 geldi. 750 770 Hayır gör.
Sen de Göksel abi.
Balık kimin?
Beyler bu çupralarda bir kilo. Buraya da 600 lira.
50.
650 geldi iki yerden. 700 geldi.
10.
10 geldi. 20 geldi. Hayır gör.
Ne orada değil mi?
Kimde abi?
Ver Kemal. Abi bir saniye alayım şunu.
Gel Yusuf abi kaçta kaldı?
Ne?
Abi kaçta kaldın?
Orada orada. Oğlum.
Tamam versene.
720.
Al şunları ver bana bir.
720.
Yürü git lan. 5 dakika yanımda durmuyor ya.
Evet beyler bu dört tanesi de bir kilo. Buraya da 600 lira.
Yaz.
Geldi 600. 50 geldi.
70.
700 geldi. Hayır gör.
Kimde abi 700?
Kime yazdın abi?
Tamam ben de Göksel abi gördüm. Evet abi 700 geldi.
Al kardeşim.
Beyler bu dört tanesi de bir kilo. Buraya. Buraya da 600 lira.
Yaz.
3 yerde 600.
650.
50 geldi.
700.
60 700. 10 geldi. 20. 20 geldi.
750.
750 geldi. Hayır gör.
Kimde?
Evet alayım 750.
Göksel abi sende mi?
Ben de ben de.
Tamam.
Evet bu dört tanesi de bir kilo. Buraya da 600 lira.
700.
700 geldi. Hayır gör.
Kimde abi 700? Geldim.
Burada burada.
Önemli sen abi.
Ben de Göksel abi.
Sen istiyor musun?
Kime yazdın onu en son?
Ben- tamam ben aldım.
Evet beyler burası 900 gram. Buraya buraya da 600 lira.
Buyur abi.
10 geldi. Doldu.
Kimde kaldı abi? Ben de bende.
Öteki sıraya bakarım abi. İstiyorsan al sen de fark etmez. Fark etmez.
Evet beyler 5 tanesi 1 kilo. Buraya buraya 500 lira.
550.